Kırlangıçlar beyaza yapardı yuvalarını. Önce saçaklarını kirliye boyadı insanlar. Yalı çapkını terk etti sevda tepesini. Sonra turkuaz mavi boğazı yunuslar. Nefret katık oldu sofralara. Beti bereketi kaçtı ekmeğin. Artık değişmeli bilindik ezberler. Umutla gülerek uyanasın sabahlara. Yeni bir gün, yeni heyecan, yeni adımlar. Sade kahve kokusu ile silinsin anılar. Yeni bir öykü yazsın kalemler. İlham perileri tef çalsın. Dokuz sekizlik ritimle raks ederek. Sufle versin şairin kulaklarına. Tekrar yok, nakarat yok. Kırık aksak, acı keder, keşkeler hiç yok. Hayaller, sonsuz pişmanlıklar geride. Tatlı bir rüzgar güneyden essin. Şansına belki Meltem, denizden imbat. Ağaçlar yerlere eğilip selama dursun. Düşen tohumlar saçılsın ortalığa. Serçeler, karıncalar, börtü böcek. İnsanlar bölüşsün. Bazıları yağmurla karışsın toprağa. İlk güneşle tomurcuklanıp tekrar baş versin aydınlığa. Çiçekler fısıltıyla konuşsun arkamızdan. En çok, en çok papatyalar gülsün acizliğimize. Kurumuş sazlar yontulup ney olsun emekle. Usulca ruh üflensin usta ellerde. Neşeli bir çocuk arya söylesin salıncakta. Yeniden, yeniden kurulsun özlenen hayat. Sevdalara yelken açsın acemice.
Sundurma altına sığınmış yeni yetme sevgililer. Daha bir sokulsun birbirlerine. Ay ışığı huzme yapsın üzerlerine. Tılsımlı bir söz dökülsün ardından. La Bohème çalsın balkonlardan. Alkışlarla perde kapansın. Aşk olsun. Alkışlarla perde kapansın. Aşk olsun. Evet, Mehmet Ali İpekçi yürek dökümüydü. Çok güzeldi Mehmet Ali Bey. Yüreğinize, kaleminize sağlık.